Herkese merhabalar. Yıllık ücretli izin hakkı iş yerinde bir yıldan fazla çalışanların kullanması gereken anayasal bir dinlenme hakkıdır. İş Kanunu'nun 53. maddesi ve devamında yıllık izin hakkı düzenlenmiştir. İşe başlanılan tarihten itibaren deneme süresi de dahil bir yıl çalışılması halinde yıllık ücretli izin hakkı kazanılır. Çalışma süresi hesaplanırken aynı işverene ait farklı iş yerlerinde çalışılmış ise bu süreler dikkate alınır. Çalışma süresi 1 yıldan 5 yıla kadar olanların 14 gün, 5 yıldan 15 yıla kadar olanların 20 gün, 15 yıl ve daha fazla çalışması olanların 26 gün yıllık ücretli izin kullanmaları gerekir. Asgari yıllık izin süreleri iş sözleşmesi ve toplu iş sözleşmesi ile artırılabilir. Yıllık izin süresine hafta tatil günü, ulusal bayram ve genel tatil günleri dahil edilemez. Bu izinler ayrıca kullanılır. Örneğin 14 günlük yıllık izne ayrılan bir işçi bu sürede 2 günde hafta tatili rastlayacağına fiilen 16 gün izin kullanacaktır. Yine yıl içerisinde alınan mazeret izinleri, raporlu olunan süreler yıllık izin süresinden mahsup edilemez. İşçi her hizmet yılına karşılık hak kazandığı yıllık iznini gelecek hizmet yılı içinde kullanır. Yıllık izin işverenle anlaşılması halinde bölünerek kullanabilir. Bölünen izinlerin bir parçasının 10 günden az olmaması gerekir. İşçi eğer yıllık iznini iş yerinin bulunduğu yerden başka bir yerde geçirecekse bu durumu belgeleyerek yol izni talep edebilir. Bu durumda işveren işçiye 4 güne kadar yol izni vermek zorundadır. Ancak bu izin ücretsiz izin niteliğindedir. Herhangi bir nedenle iş yerinden ayrılma halinde kullanılmayan yıllık izin hakları yanmaz. Kullanılmayan yıllık izin süreleri ücret olarak ödenir. Bu ücret hizmet akdinin sona erdiği tarihteki ücret üzerinden belirlenir, ödenir. Ödenmemesi halinde 5 yıllık zaman aşımı süresi içinde talep edilebilir.